Sevgili dostlarım, The Crew 2'nin yeni bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Bir diğer efsanemiz Chevrolet Corvette C7 arkadaşlar. Manyak arabaya. Egzotikler egzotiği, üstü açılık, üstü açılan kaçılan canavar. Biliyorsunuz BMW i8'in arkadaşlar, BMW i8'in üstü ne oluyordu? Aynı zamanda da kapatabiliyorduk. Hem de açılıyordu modifiye kısmında. Bu arabada çok deli ya. Cidden çok deli. Bu haliyle baya baya keyifli, kullanışlı. Öf öf öf. Arabaya bak ya. Şimdi buna biraz modifiye ateşinden ateşleyeceğiz. Sonrasında da hop hop. Hey yavrum hey. Süper. Hop. Sonra şöyle fotoğraf moduna geçiyorsun. Çak diye, çak diye, çak diye, çak diye poz alıyorsun ama çirkin poz. Tamam. Geçiyoruz. Hemen bu çocuğun modifiyesine başlayalım arkadaşlar. Çok güzel araba. Cidden. Customization diyorum. Customization diyorum. Renk kısmına bak. Oo, bunun of. Of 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 of. Bu ne renk? Bu ne renk be? Yakışıyor. Wow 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 wow. Wow. Sarı da yakışıyormuş. Bu zaten o renk. Çok güzel renkmiş bu ya aslında. Üzerindekiyle aynı mı? Biraz daha mı? Biraz daha güzelmiş bu. Tamam. Şimdi topa girelim bakalım. Topta ne var? Vay. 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 Need for Speed Heat'tekini yapmaya çalışmışlar. Vay vay vay. Vay vay. Bu da çok güzelmiş. Oy oy vay vay. Arka kıça bak. Zaten Corvette'in kendi bir başka bir alem ya. Kıçı başka bir alem bu arabanın ya. Evet. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Evet, geçiyorum, geçiyorum. Bu da çok canavarcasına bir şey olmuş. Yine Need for Speed Heat'in modifiyesinden yapmaya çalışmışlar. Oradaki desenden diyelim açıkçası. Abo, bu neymiş lan? Önden çok fena duruyor ama kıçını sevmedim bunun. Oo, kıştan da aslında güzel duruyor. Başka? Bu neymiş? Holy shit. Bu ne yapmış ya? Oraya yazı da yazmış. Baya baya ellemiş. Ben şu bir tane hoşuma giden var ya, onu alacağım büyük ihtimalle arkadaşlar. Tamam, çok fazla uzatmıyorum. Şurada bir tane hoşuma giden vardı. Direkt onu alıyorum. Konumuza dalalım, devam edelim. Evet, şurada bir güzel kıçlı vardı ama bunun rengini alsam değişebilir miyim bilmiyorum ama Bu kıç nedense hoşuma gitti ya ama şu siyah da olabilirdi. Nerede? Dur bakalım ya. Şu da çok güzeldi ya. Nerede o manyak? Evet. Şu da değişik. Çok değişik ya. Alalım bakalım hadi. Aldık gitti. Şimdi hemen gelelim. Şöyle. Alalım o zaman. Of, ne de pahalıydı be. 18 tane mi? Ne yaptın reis ya? 18 tane. Oh shit. Neler oluyor? Abisi. Üzerindeki bir çok güzelmiş ya. Jantlar. Hayır. Jantlar, jantlar, jantlar. Jantlar. Evet. Siyah. Geçiyorum. Oo. Evet, bu. 10 kaç tane? Burada da 15 tane. Oh shit. Dur dur dur. Bu güzelmiş. Dur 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 dur. Şu güzeldi. Neredesin lan? Neredesin? Evet. Seni takıyorum. Sen çok güzeldin. İçi kırmızı. İçi kalsın bence siyah. Geçtik. Lastiklere hızlıca. Lastikler, lastikler. Yok, olmaz, olmaz, olmaz. Olabilir. Olabilir. Oh. Of, bu da çok iyi de gitmez. Gitmez. Hızlıca. Kırmızı. Fanfini bundan fon. Evet, bundan fon. Şundan fon. Aslında bu da olabilir. Evet. Camlar. Canlar, camlar. Siyah. Dur. Lastik dumanımızı biz yanlış yaptık. Tabii ki de şu canavar. Evet. Şimdi hazırız. Perfo'da ne var? Tak ne varsa abi. Çünkü bir yarışa gireceğiz şimdi bununla. Perfo'da ne var? Perfo'da.
Evet, elimizden olan şöyle birkaç parçadan takalım. Devam edelim. Hadi bakalım. Canavarımız ateşe hazır. Eğer güzel değişe neydi? Değilse dış deseni değişelim mi? Of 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 of. Şuna bak. Şuna bak, lastikler de nasıl uydu be. Hey yavrum hey. Spoiler daha da güzelini taktık ya. Of. O nitroya bak, nitroya. Bayıldım lan, ne kadar güzel çıkmaya başladı öyle. Tam da bu arabaya göreymiş bu nitro ya. Uuu shit. Arabanın dış desenini değişsek mi ya? Ama şöyle kıştan siyah güzel durdu ya. Kendi hali de güzeldi. Kendi sade rengi var ya, o da çok güzeldi cidden. Hop. Dur bakalım. Bir desen değişiyorum. Bir desen değişiyorum. Customization. Pek hoşuma gitmedi bu. Pek hoşuma gitmedi de gitmedi de gitmedi bu. Evet. Yine ben buna geçeceğim ya. Bunda kaldı içi. Evet. Evet. Ver bakalım. Ver bakalım oğlum. Baksana be. Bir başka ya. Dur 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 dur. Arabanın içine hemen. İçine hemen müdahale ediyoruz. Customization. İçin rengini hemen değişiyoruz. Evet. Evet. Tamam. Tamamdır. Evet. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Devam dostum. Devam. Tamam bak şimdi oldu işte. Şimdi Caniko oldu be. Hey yavrum hey. Corvette candır. Gerisi patlıcandır. Woo! Çok tatlı araba ya. Egzotik arabalara bayılıyorum ya. Egzotik arabalara bayılıyorum özellikle. Dur bakalım bunlarda stand var mıydı? Hypercar'larda stand yok değil mi? Evet, TC'ye gelmiş. Hypercar için stand gelmemiş ya. Tüh. Hypercar'lara stand gelmemiş. Hypercar, buna mecbur yarış yapacağız arkadaşlar. Mecbur yarış yapacağız bunun için. Başka türlü bir şey yapamayız. Mecbur yarış yapacağız. Hadi bakalım. Dank dank en üst level. Araba çok tatlı ya. Alın modifiye yapın. Tadını çıkarın. Şuna bakar mısınız ya?
Çok tatlı Corvette C7. Şu tire smoke'lara da bayılıyorum ya. Çok iyiler ya. Cidden çok iyiler.
3, 2,
Bu tire smoke'lar var ya, çok iyi. Ve şu lastikleri çok kullanıyorum.
1.
Acayip güzel ya bu lastikler var ya. Acayip güzel. Bu lastikler de acayip güzel.
You got this under control.
Cidden. Hop, ne yapıyorsun lan? McLaren uşağı. Of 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 of. Egzotik bir başka ya. Abi aracı yola sokamadık ya lan. Bir çıktı gidiyor. Aracı yolda tutamıyoruz la. Ula. Şaka maka da The Crew nasıl speed %100'ü çıkarıyor lan? Bu kadar çıkarmazdı. Bu güncellemeyle bir boku çıktı galiba bu işin. Hayır, yola yola yola, evet. Şu an speed'ime bakıyorum %100 oluyor ya. Ciddi olamazsın. The Crew bu kadar şey değildi ya. The Crew bu kadar kasmazdı bilgisayarı falan ama son güncellemeyle bunun bokunu çıkardılar galiba. Hey yavrum hey. Sen ne tatlı şeysin be. Street sınıfına gelen C8 de çok güzel zaten de. Onu da aldık, polis arabasını. Normalini alıp modifiye ettik mi? Yok değil mi? Normal C8'i alıp modifiye etmedik daha. Polis versiyonunu kullanmıştık. Onu da alıp modifiye yapacak mıydık? Neydi? Kaldı yoksa yaptık mı? Hatırlayamıyorum ben şu an. Hatırlayamadım açıkçası. Kötü kullanmalar. Evet. Ne de olsa Live Summit'te değilsin düşüncesiyle çok da kasmıyorsun arkadaşlar. Şu an yarışçılar da bana bir şey yapamıyorlar. Beni zorlamıyorlar. AC'de olmasına rağmen zorlamadıkları için. Hop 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 hop. Şura çok tehlikeli bir yer ya.
Oh, bam. Ve finish. Aracı bir kokpitten bakalım ya. Oo, kokpit de şahane. Evet, Corvette sizden like ister arkadaşlar. Corvette sizden like ister. Güzelliğiyle. Evet arkadaşlar, The Crew 2'de bir bölüm daha sonuna gelmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.